Dostlarım hepinize merhaba. Bugün eğer ki C S G O'yu oynayamıyorsanız artık oynayabileceksiniz. İstediğiniz F P S alamıyorsanız artık alacaksınız abi. F P S drop muyorsunuz? Artık bitti. Bugün son. Videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izleyin ve eğer ki daha fazla ayar yapmak isterseniz de kanalımdaki diğer videolara göz atın. Bilgisayar hızlandırma ve LoL F P S artırma videolarını izleyebilirsiniz. Oradaki ayarları uygulayabilirsiniz abi.
Dostlarım, videoya geçmeden önce çok önemli bir şeye değinmek istiyorum. Önceki videolardan deneyimlediğim şey üzerine yanlış yapabilme veyahut da farklı yapabilme ihtimalinize karşı veya ola ki bilgisayarınızda sıra dışı bir problemle karşılaşmanıza karşın bir geri yükleme noktası oluşturacağız. Ve hani ayarları yaptınız, dilediğiniz sonucu almadınız, bir tıkla geri dönebileceksiniz abi. Arama yerine kurtarma yazıyoruz. Denetim masasından kurtarmaya da girebilirsiniz. Sistem geri yapılandırmaya giriyorsunuz. Geri yüklemeyi yapılandırmaya. Kullanılabilir sürücüler kısmında sisteminiz hangisine yüklü? A, B, C, D, E fark etmez. Şuradaki sistem yazısına odaklanın. Yapılandır deyip açık olduğuna emin oluyorsunuz. En çok kullanıma da en fazla yüzde beşe kadar verin. yüzde beş, yüzde üç bu, bu tarz değerler idealdir. Daha sonra oluştur diyeceğiz abi. Geri yüklemek istediğiniz zaman aklınızda kalması ve hatırlamanız için buraya C S G O F P S rehberi yazıp oluştur diyeceksiniz abi. Tak! Hemen bir geri dönüm noktası oluşturacak size. Bu ayarlardan sonra geri dönmek isterseniz bir tıkla geri dönebileceksiniz abi. Şimdi dostlarım, size açıklamada vermiş olduğum linki ulaşarak bu dosyayı indirmeniz gerekiyor. Burada yapacağımız bütün ayarlar tıklamalı şekilde mevcut. İlk yapacağımız şey burada Launch Options başlangıç ayarlarına gelip ilk satırı tamamen kopyalamak. Eğer sizin monitörünüz yüz kırk dört hertz ise ve yüz kırk dört F P S almak istiyorum diyorsanız burada eksi frekans yerine yüz kırk dört yazabilirsiniz. Daha sonra Steam'den C S G O'ya gelip özellikler Properties diyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bazı yerler var. Örneğin V R Active'in mutlaka kapalı olması ve bunlar her neyse abi bunları forced off, zorla kapatmaya zorla diyeceğiz. Set Launch Options'da eğer sizin kendinize ait farklı ayarlarınız varsa ki örneğin C F G ile ilgili bunların sonuna gelip de kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bundan yana bir problem yoktur. Sadece aynı ayarlar çakışabilir. Kontrol ederek silebilirsiniz onu da. Daha sonra Local Files'a geleceğiz abi. Yani do-, oyunun kurulu olduğu dosyaları açacağız. Browse Local File deyip C S G O'ya sağ tıklayacağız. Özellikler diyeceğiz ve uyumluluğa geliyoruz. Buradan bakacağımız şey tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Bu ekran kartını gereksiz yoran ayarlardan birisi ve daha sonra yüksek D P I ayarlarını değiştirden bunu açacağız. Tamam diyeceğiz, tamam diyeceğiz ve buradaki işimiz bitecek abi. İndirdiğimiz dosyaya tekrar giriyoruz abi. Burada config to install kuracağımız ayarların olduğu dosyalar var ve dört tane ayarımız var. Burada dikkat edeceğimiz şey sizin bilgisayarınız nasıl?
Yani ben şu ekran kartını kullanıyorum, şu işlemciyi kullanıyorum olarak bakmayın. Abi siz hangi ayarlarda oynuyorsunuz ve nasıl oynuyorsunuz? Bilgisayarınız hiç mi açmıyor? Sürekli donuyor mu? O zaman ultra low. Bilgisayarınız açıyor ama düşük ayarlarda ve ara sıra takılıyorsa low end'e tıklayacaksınız. Benim bilgisayarım çok iyi, ben sadece F P S'yi yükseltmek istiyorum diyorsanız Recommended'daki ayarları alacaksınız. Benim size tavsiyem önce bir low end ile başlayın, değerlere bakın. Daha sonra bunu dilediğiniz gibi medium'a, daha sonra da Recommended'a tavsiye edilenlere çıkarabilirsiniz. Biz low end'de çıkaracağız abi. Bunları kopyalıyoruz. Peki bunları nereye götüreceğiz? Bunları Steam'in kurulu olduğu yere götüreceğiz. Program dosyalarının içindedir yüzde doksan beş ihtimalle. Burada user data'yı bulacağız abi. Şimdi sizde beş altı tane numara çıkarsa yapmanız gereken Steam'e girip envantere tıklamak. Daha sonra abi buradan takas tekliflerini gör deyin. Bakın burada bana kimler takas linki gönderebilir? Who can send me trade links? Burada çıkan numara partner kısmında sizin profil numaranızdır. Bu numarada ayar yapacaksınız. Bu numaraya girdikten sonra yedi yüz otuza giriyoruz. Lokale giriyoruz ve C F G'yi bulmuş oluyoruz abi. Burada sizde dosya olabilir de olmayabilir de hiç önemli değil. Ayarlarımızı hedefteki dosyalarla değiştireceğiz abi. Bu kadar. İndirdiğimiz dosyaya tekrar giriyoruz abi. Optimization. Burada üçüncü klasöre tıklıyoruz. Intelligent Standby List Cleaner. Bunu yönetici olarak çalıştırın abi. Evet deyin. Ekranınıza gelmez. Sağ en altta simge halinde düşer. Buradan bakın ben de şu anda burada çift tıklayıp bunu ekrana getirtiyorum. Şimdi buradan ne yapacağım? Öncelikle eğer çalışıyorsa stop diyeceğim ayarları yapabilmek için. Burada sizde büyük bir ihtimalle beş ayarlıdır. Bunu sıfır nokta beş yapın abi. Burada benim on altı gigabayt RAM'im var. Free memory is lower than kısmına kaç gigabayt RAM'iniz varsa yarısını yazacaksınız. Yani on altı bin megabayt ise sekiz bin megabaytı burada olacak. dört gigabayt RAM'iniz varsa buraya iki bin kırk sekiz yazacaksınız. Burası da bin yirmi dört olacak. Buna start dedikten sonra oyunumuza girebiliriz abi. Bu arka planda çalışan gereksiz uygulamaları kısacak ve her şeyi oyuna verecek. Bütün istediğimiz performansı oyuna yönlendirecek. İndirdiğimiz dosyaya tekrardan geliyoruz abi. Optimizations'tan en baştaki klasöre giriyoruz. Burada oyuna öncelik vermemizi sağlayan bir ayar var. High Priority'ye çift tıklayıp tamam diyoruz. Evet dedikten sonra başarıyla o Regedit'teki dosyalarınız ya değişiyor ya da oluşturuluyor. Eğer bunu geri almak isterseniz de normal priority'yi aktifleştireceksiniz. Burada altta Reg Optimization Fixes var. Buraya girip bunların hepsini açacağız abi ama eğer ki bu ayarları geri almak isterseniz yine aynı şekilde burada bunları tekrar açabilirsiniz. Bu sefer ayarlarınız normale dönüyor. Ama videonun başında dediğim gibi mutlaka bir kurtarma yeri oluşturun ki bu bütün ayarları tek bir seferde tek bir tıklamayla geri dönebilirsiniz. Buradan Disable D R biri Kapattı. Tekrar giriyorum. Yine kapattık. Açıyoruz abi hepsini sırayla. Game Optimizations'ı da yapıyoruz. Şimdi bu son ikisinden e, bir hani kötü bir ya da normal bilgisayarlar için, bir de iyi ve çok iyi bilgisayarlar için var. Bunu da daha sonra değiştirebilirsiniz. Low Medium Optimizations'ı yapmanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi bilgisayarınız çok çok iyi ise, sadece F P S yükseltmek istiyorsanız Medium High'ı seçin abi. Şu anda burayla işimiz bitti. Olmazsa olmaz programımız abi Quick C P U'yu kuracağız. Buradan direkt çift tıklayarak kurulumu başlatabilirsiniz. Ben de zaten yüklü olduğu için ben tekrar kurmayacağım. Quick C P U'yu açtım dostlarım. Dolmasını bekliyorum. Evet. Yeni versiyonumuz da varmış. Buradan yapmamız gereken bir şey var. Burada System Power Plan'den, e, oluşturduğunuz yüksek performanslı bir güç seçenekleri kısmından. Bende Gaming, bu benim kendi oluşturduğum. Sizde Gaming diye bir şey olmaz abi. Burada ya dengeli önerilen olur ya yüksek performans olur. Buradan yüksek performans yani high performans seçeceksiniz. Daha sonra buradaki değerleri yüzde yüze alacaksınız abi hepsini. Şimdi bu overclock değildir. Bakın tekrar söylüyorum. Bu zararlı bir şey değildir. Bu bilgisayarınıza zarar vermez. Bu bilgisayarınızın işlemcisini yakmaz. Bu bilgisayarınızı zorlamaz. Bu zaten işlemcinizin üretildiği hıza çıkmasını sağlayan bir programdır. Apply dedikten sonra bunu kapatabiliriz abi.
Şimdi bu ayarı yapabilmemiz için C S G O'nun çalışıyor olması lazım. Oyunu açın, alt tab'la alt alın ve daha sonra görev yöneticisini açın abi. Bakın burada C S G O otuz iki bit diye zaten en yukarıda çıktı. Buna sağ tıklayıp ayrıntılara git diyeceğiz. Burada C S G O exe'yi gösterecek bize. Buna sağ tıklayın. Benzeşmeyi ayarla diyeceğiz abi. Burada bir sürü C P U çıkar. Sizde dört tane çıkabilir, iki tane çıkabilir. Bu önemli değil. C P U sıfırı kapatacaksınız abi. C P U sıfır Windows işlerini halleder arka planda. Ve oyunu burada çalıştırmaya çalışmak zaten işi olan bir adama iş vermek gibi yarım yamalak bir iş yaptırır. C P U bir ana çekirdektir. Biz burada oyunun önceliğini ana çekirdeğe vereceğiz ve sadece bu ayar tek başına yüzde yirmi yüzde yirmi beş arasında bir performans artışı yaptığı kanıtlanmış bir ayar. Oyuna hemen girmeden önce son yapacağımız bir şey var. Her girişinizde Optimizations'ı açtınız ya abi. Burada Game Boost H D diye bir uygulama var, on dört kilobaytlık. Buna çift tıklayın. Hiçbir şey gelmez ama o arka plandan yapması gerekeni yapar abi.
Artık rahatlıkla C S G O'nuza girip kasma donma derdinizi bitirebilirsiniz. Dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla F P S arttırmak isteyen olursa yukarıdaki bilgisayar hızlandırma ve LoL F P S arttırma videomu izleyebilir. Onların gerekli ayarlarını yapabilir. Örneğin ekran kartı ayarları ile ilgili ayarlar var vesaire. Geçici sistem dosyalarını temizlemek var. O tarz şeyleri bahsettim. Diğer videolarımda mutlaka izleyin. Videodaki ayarlar Panji'ye aittir. Onun da linkini yukarıya bırakıyorum. Dileyen olursa Panji'nin kanalında göz atabilir. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazın. Çünkü bu videoyu istek üzerine yaptım. Yine sizin istekleriniz doğrultusunda video yapmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.